Şırnak Beytüşşebap'taki Kato Dağı'nda süren büyük terör operasyonu ile devam ediyoruz. Dün bölgeden yaptığımız ilk haberleri ekranınıza getirmiştik. Bugün de teröristlerin sıkıştırıldığı, üzerinde iş makinalarının çalıştığı mağaraları izleyeceksiniz. Akıl almaz bir çalışma yürütüyor Beytüşşebap Jandarma Komando Alayı. Kısaca şöyle anlatabiliriz. Onlarca, belki yüzlerce mağara var bölgede PKK'nın yığınak yaptığı. Hepsi teker teker temizleniyor. O temizlik sırasında bir grupta kendini mağaralardan birine kapattı. Mağara girişleri de bombalarla tuzaklı. Jandarma komandolar da o mağaranın tepesindeki kayalığa iş makineleri çıkardı ve kazmaya başladı. Teröristlere ulaşıncaya kadar sondaj sürecek.
Temiz.
19 Nisan'dan beri tam 56 mağara temizlendi. O mağaralardan birinde hala çalışmalar sürüyor. Hem de iş makinalarıyla. Greyderler sert kayaları delip zemine ilerlerken komandolar da elleri tetikte bekliyor. Türkiye'nin günlerdir konuştuğu, teröristlerin sıkıştırıldığı, işte PKK'nın da uzun süre kullandığı İkinoğlu mağara burası efendim. Şu anda sondaj aletleri çalışıyor. Mağara girişlerini genişletebilmek için, çünkü yerin altında olan teröristlere ulaşmaya çalışıyorlar. Mehmetçiğin burada sıcak temas sağlaması ve çatışmaya girmesi an meselesi. Jandarma komandoları buraya İkinoğlu mağara adını vermiş. Dışarıdan bakıldığında sert ve sarp kayalıklardan oluşan bir tepeden ibaret. Üzerinde çalışan iş makineleri nedeniyle de şantiye gibi görünüyor. Ama o kayaların altında terör örgütünün dev bir sığınağı var.
Bir tanesi 3 katlı bir mağara, çok geniş bir çöküntünün içerisinde ve birçok silah, malzeme ve tesisatı bulup çıkarttığımız mağara. 450 metre uzunluğunda 4 tane giriş ve çıkışı olan bir mağara.
450 metre uzunluğunda.
Evet, 450 metre uzunluğunda.
Nasıl iniliyor bu mağaralara?
Bu mağaraların bir tanesine, bu iki nolu dediğimiz mağaranın girişi bir tarafında çift girişi var. Bir tanesi direktmen yaşam alanına iniyor. Diğer bir tanesi üstten 150 metre gittikten sonra aşağı iple iniyorlar.
PKK'lı teröristler mağaraların içinde 450 metrelik bölgeyi hiltilerle oymuş, birbiriyle bağlantılı odalar yapmış. Dışarıda bekleyen komandoların tamamı sondajdan gelecek haberi bekliyor. Zihinlerinde de yüreklerinde de tek bir şey var.
HTV mensuplarına ait olan silah, mühimmat, yaşam malzemelerini buldukça kendimizi ayrı motive ediyoruz. Bunları da bulmaya devam edeceğiz.
Şerefli arkadaşlarımız, silah arkadaşlarımıza beraber yaptığımız görevden her zaman gurur duyuyoruz. Bıkmadan, yılmadan, usanmadan görevimizi yapmaya her koşulda, her şartta devam edeceğiz.
Bu azim ve kararlılıkla yürütülen operasyonda girilmez denilen o mağaralara Mehmetçik gözünü bile kırpmadan dalıyor. Üzerinde iş makinelerinin çalıştığı tepenin altına merdivenlerle inilebiliyor. O da sadece bir bölümüne. Kazı çalışmaları içeride sıkışan teröristleri yakalamak ve mağarayı tamamen imha etmek için yapılıyor.